Evet arkadaşlar, bugün size yörük usulü çiğ börek yapıyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz hamurları tezgaha koyduk. Usta ellerde usta şekiller olacak. Çiğ börek Eskişehir, İzmir ve birçok yerde yapılmakta. Biz de bugün Ankara'mızın Polatlı ilçesinde yapıyoruz. Tabi bunu lokantalarda yapmıyoruz. Evimizde kendimize yiyecek kadar ustamız çiğ börek harcımız, kıymamızı bir güzel yayıyor. Katlamasını yaptık. Kenarlarına da sıkılaşması için çatalla baskı uyguluyoruz. Yaklaşık burada 6-7 adet var. Bunun hepsini ben yiyeceğim. Koca yörük yiyecek. Siz izlemeye devam edin. Biz yemeye devam edelim diyeceğim ama tabi buyurun gelin hep beraber yiyelim demeyi çok isterdim. Ama demiyorum. Çünkü tadımlık bu ya. Kendinize iyi bakın. Biz çiğ böreğimizle baş başa kalıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi çiğ böreğimizi ters çevirdik. Mükemmel bir kabarması var. Tadına doyum olmayacak. Sanırım bir 10 tane yerim diye düşünüyorum. Oo, kızar, nar gibi oldu. Enfes de kokuyor. Ustamız tekrar çevirecek galiba. Çeviriyor. Burası halen kızarmadı. Evet. Çiğ börek yemek isteyen tanesi 10 TL'den aşağıdaki linkten ulaşarak bizden sipariş verebilir. Siparişlerimiz kısa sürede evlerinize teslim edilecektir.
Şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.